Herkese merhaba, ben Osman. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için ailenize ve arkadaşlarınıza yapabileceğiniz harika bir iskambil numarası hazırladım. Yapması gerçekten çok kolay ancak etkisi bir hayli fazla. Bu tarz numaralardan daha fazla istiyorsanız aşağı kısımdan beğenip takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi seyirler. Sihirbazlık gösterisine hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir iskambil numarası bekliyor. Maalesef yanımda yine Mustafa var. Hazırsanız hemen numaraya başlamak istiyorum. Şu şekilde kartlarımı çıkarayım. Burada senden bir kart seçmeni istiyorum. Ancak kesinlikle bana gösterme, seyircilerimize gösterebilirsin. Ve istediğin kartı seçebilirsin.
Bu.
Harika, tamam, ben bakmıyorum. Seyircilerimize gösterebilirsin. O kartı bu elimde görmüş olduğunuz sihirli lastik yardımıyla bulmaya çalışacağım. Şu şekilde alayım kartlarımı ve lastik yardımıyla doluyorum. Sıkı bir şekilde doladığımdan emin olabilirsiniz. Kartını da şu şekilde araya atayım. Hatırlıyorsun değil mi kartını?
Evet.
bir, iki ve üç. Direkt araya giriyor. Ancak üç dediğimde bir, iki ve direkt kartını lastik buluyor.
Ya.
<laughs> İnanıyor musun?
Hayır.
O zaman şunu izle. Yavaşça açıyorum. Destedeki bütün kartlar kapalı. Ancak sadece senin seçmiş olduğun kart açık.
Oha! Nasıl ama ya?
<laughs> Evet, numara gerçekten çok güzeldi. on üzerinden puanın kaç?
on üzerinden dokuz.
Benim de puanım on üzerinden dokuz. Evet, şimdi merak edenler ve öğrenmek isteyenler için nasıl yapıldığına geçebiliriz. Bu numarayı yapabilmek için destenin yanında bir tane lastiğe sahip olmanız gerekiyor ve çok küçük bir ön hazırlık gerekiyor. Hemen onu sizlere göstereyim. Şu şekilde herhangi bir kartı destenin altına ters çevirip koyuyoruz. Evet, bu kadar. Bir tane kart destenin en altında ters ve numarayı yapmaya hazırız. Burada seyirciye bir kart seçtirmemiz gerekiyor ve gerçekten de istediği kartı seçiyor. Ancak en alta kadar inmemesi gerekiyor. Çünkü burada bir kart ters. Eğer olur da en alta kadar indi diyelim ve o kartı gördü. Biz de sanki yanlışlıkla koymuşuz gibi bu numarayı yapmayız, farklı bir numaraya geçeriz. Yani hiç bozuntuya vermemeniz gerekiyor. Ve muhtemelen en alta inmeyecektir. Biraz önce benim yaptığım gibi. Seyirci ortalardan bir kart seçecektir. Şu şekilde kutum da şurada dursun. Örneğin şu kartı seçsin arkadaşlar. Seyirci kartına bakarken, örneğin kupa dokuzmuş, işte kartını incelerken bizim yapmamız gereken yavaş bir şekilde desteği şu şekilde yere bırakmak. Yani odağı tamamen karta veriyoruz ve bunu bizim elimizdeki desteği ters çeviriyoruz şu şekilde. Yani otomatikman ne oldu? Bizim en altta çevirdiğimiz kart hariç bütün deste ters oldu. Öyle değil mi? Burada seyirci tabii kartına bakıyor. Neymiş? Kupa dokuzmuş. Bizim yapmamız gereken şu şekilde dikkatli bir biçimde alıp lastikle hemen iki tur attırmak. Bu da çok basit zaten. Bir, bir denemede halledersiniz. Şu şekilde orta parmağınızı tutup tekrar atıyorsunuz. Bu kadar.
Burada tabii ki seyircinin kartını otomatikman bu şekilde koyuyoruz. Çünkü seyirci kartların hepsini arkası dönük sanıyor böyle. Koyduğumuz takdirde ne oluyor? Bütün kartların önü açık, seyircininki kapalı oluyor, öyle değil mi? Ancak burada bir püf noktası daha var. Kattık kartını. Burada elimizi arkaya götürüyoruz ve arkada yaptığımız şu sadece. Ters çevirip geri getirmek. Ve bunu yaparken şu sesi çıkarmaya dikkat edin. Bakın üstten. Bu sesi yaptığımız esnada sanki lastikli bir oyun yapmışız gibi seyirciye gidiyor. Ve seyirci de bunu nasıl yaptığımızı anlayamıyor. Hemen tekrar göstereyim. Bakın şöyle yaptık. Arkamıza götürdüğümüz esnada şu şekilde geri getirdik. Çok hızlı bir hamle. Tabii ki daha sonra kartını bulduğunu söylüyoruz. Seyirci inanmıyor. Nasıl olabilir böyle bir şey falan diyor. Arkaları da kontrol edebilir. Herhangi bir şey yok. Desteği yine açıyoruz. Ve bütün kartlar kapalı diyoruz. Bütün kartlar kapalı, kapalı, kapalı. Sadece senin seçmiş olduğun kupa dokuz açık. Evet, harika. Tabii ki burada şöyle gidip de en alta kadar inmeyin. Şöyle şurada bir yerde bitirseniz harika olur. Şu şekilde bitiriyorsunuz. Zaten kart alıp yere bıraktığınız esnada seyirci hiçbir şekilde anlamayacaktır. Evet, numara gerçekten çok güzel bence. Yani pek de bir ön hazırlık gerekmiyor. Küçük bir ön hazırlık gerekiyor. Orada ön hazırlığımızı seyirci fark etse bile farklı bir numaraya geçiş yapabiliyoruz rahatlıkla. Evet, bu tarz numaralardan daha fazla istiyorsanız aşağı kısımdan beğenip takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.